Şunu şöyle yapacağız. Böyle oynarsak şunu biraz aşağı indirelim. Işık, ışığımız biraz düşük. Işığımız düşük. Şimdi buna ayar çekelim bir. Şuradan çıkalım. Yayın açık mı?
Kameramızı açalım.
Ya. Hı, şimdi ses açık olması lazım. Tamam, yaptık galiba. Hı, geldi bak. Şimdi şuradan bir ayar çekelim. Aynen. Oyun sesi benim sesim. Tamam, oldu. Şimdi oynayabiliriz. Canlı yayını paylaşalım arkadaşlar. Şöyle. Biraz da böyle oynayalım. Şimdi kaliteyi niye arttıramıyoruz daha fazla? Yayına başlamadan onu arttırsaydık iyiydi. Ya da yayını bir durdurayım, bir daha mı başlatayım? Neyse, bu yayın da böyle olsun. Bir dahakisine bakarız. <clears throat> Şu da şöyle dursun. Aa, hadi şimdi bir başlayalım oyunumuza.
Şunları ver bana baba. Şunlarla iyi kırılıyor. Burada enerji varmış. Bunu alsam mı alayım. Biraz azmış enerjim. Enerjim biraz azmış. Şimdi buralarda Odin'in gözleri var mı? Şu karga buradaysa bazen oluyor. Karga gitti, hayırlı işler. Oralarda bir şeyler var. Şuraları kırayım. Oğlum bir loot mut koyun lan. Aldınız gittiniz mi her şeyi? Şimdi bir tık daha yaklaşabiliriz. Şöyle. Otursak nasıl gösteriyor? İyi, güzel. Hmm. Ee, buraya çıkmadan nereye gidiyorsunuz oğlum? Burada loot var lan. Loot loot. Ver baba. Gümüşüm gümüşüm. Ver baba. Şuraya da bir ok at kardeşim. Oğlum. Ne oldu burada? Şurası mı açıldı? Bunu kırdık, ne yapacağız belli değil. Ha. Neyse gidelim. Hayır bizi bekliyor. İki buçuk metre adam. Var mı buralarda bir şey? Yok. Ondan sonra şöyle yuvarlana yuvarlana gidiyor.
Watch out!
Allah, ne oldu lan? Sesler geliyor.
It's okay. I've got you.
O gitti. Oğlum biz kimlerle savaşmışız lan? Sen kimsin oğlum lan?
Clinging to the wall! You gotta knock it down!
Oha, tükürüyor bunlar lan. Oğlum tükürüp durma lan.
Poison, right side!
Ağzınızı burnunuzu kırarım lan sizin.
Father, why aren't you blocking?
Oo. Güzel hareketmiş. Güzel güzel. Oğlum bunlar zehir ata ata beni öldürdü lan.
Come, we must leave before more creatures attack.
Bu ne oğlum ya? Bizi perişan etti bunlar.
You should have taken the spear. Defended yourself.
No. I've abjured all violence.
But you're the god of war.
Şiddete tövbe etmiş.
I left that behind long ago.
Müptezel, burada sizi savunuyoruz lan biz.
If Odin starts Ragnarok, you really wouldn't fight?
Yani savaşmayacağım oğlum, biz seni boşuna mı bulduk? Savaşmayacakmış, gördün mü? Buralarda bir şey unutmadık değil mi? Buralarda ne vardı ya? Bir şey vardı sanki. Sesini ben biraz kısayım. Hı. Şu tarafa gidiliyor mu? Enerjim azaldı ya. Şu neymiş? Ha, bunu alıp fırlatıyor. Dur, birileri çıkarsa. Hayvanlar gelirse burada yine savaşırız. Binelim hadi. Binelim binelim. Oho, koca gemiyi mi süreceğiz lan? Vay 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 vay.
Before we go any further, the truth.
Aslanlar.
What is it you want from me? You speak of Ragnarok.
Sen ne konuşup duruyorsun lan? <clears throat>
Is it a god of war you came to find? Is that the Tyr you need?
Atreus.
I...
Forgive me. I am grateful for my freedom.
He, bu rol yapıyor değil mi?
But if you want me to follow you to war, or worse yet, lead you to it, Then kill me now. My fight is gone. Damage is done.
No one's killing you, brother.
Better that than to live to see Ragnarok.
We do not seek war.
We just want some answers.
I don't know how to help you.
It doesn't matter. The giants trusted you. That's the Tyr we need. We need you.
All right. All I ask is for a good night's rest. And maybe some food.
Aç kalmış.
I think you killed the guards bringing me dinner.
Muhafızlar mı kaldı oğlum? Hepsini kestik. Bu iki buçuk metre ise bizimki de bir doksan falan.
Brother, perhaps now you'd like to finish the story?
Bir seksen mi?
Uh, the sons of Thor attacked us. We killed them. Baldur tried to kill Freya. I killed him.
But you skipped over how we fought and freed the Valkyries, and that the giants are all gone, and how they called me Loki, and finding the shrines and...
The giants are gone.
When we got to Jotunheim, they were all dead.
Dead. Do you think Odin...
We do not know.
Hadi çekelim. Oo, çok güzelmiş ya. Burada DualSense hissiyatı çok güzel. Şurası sertleşiyor ve titriyor. Oradaki halatın hissiyatını veriyor. Mükemmel yapmışlar ya.
I think we're getting out of here not a moment too soon.
Whoa, what are those?
Ne oldu?
Reinforcements from Asgard.
Çek.
The Einherjar will want to investigate my disappearance thoroughly.
Çabuk. Çek kardeş çek.
Are they using the sky to travel between realms?
Odin's got tricks up his sleeve we haven't dared to consider.
They're coming down on Nidavellir too. Will the dwarves be okay?
The time for such concerns has passed. We must leave. Now.
Gitmeliyiz diyor da burada bir tane karga vardı. Şuralara bakmam lazım. Gitmeliyiz diyor da şunlara bir bakayım, bir şey var mı yavrum? Neredesiniz siz? Nereye gittiler bunlar ya? Müziklere bir bak. Allah, o ne lan?
Oo, çok iyi ya. Oo, mükemmel. Uzaktan öldürdük adamı. Süper. Mevzu güzelmiş ya. Gümüşümüzü falan ver bize. Kargalar yine ötüyor. Odin'in gözleri buralarda olabilir. Burada ne var? Yok. İşlemedi. Tamam, oradan geçeceğiz de şuralarda ne var ne yok bir bakmam lazım. Bak sincaplar bize bakıyor. Sincap mı ne ya? Başka bir şey. Oradan bir karga ötüyor ama onu bulamaz mıyız ya? Onu bulsak iyi olacak. Nerede o? Şuradan geldik. Çok güzel yermiş ya. Mükemmel manzaralar ya. Oğlum bak edip durma. Bir parçalar burada. Şu kuş da burada ötüp duruyor ya. Bunu vursam mı acaba? Of. Vuramadık ya. Şunu vurayım. Çok hızlı atmam lazım. Dur. Allah. Nereye gitti bunlar ya? Neyse beni bekliyorlar. Gideyim en iyisi. Oğlum oralara girmeden şuraları bir toplasaydık ya.
İyi girelim bakalım. Nereye gidiyormuşuz? Geçit var burada galiba. Ne diyor? Skyrim serüveni tamamlandı diyor. Wow, mükemmel ya. Külliyatta görün diyor. Gel.
Yggdrasil. It's been too long.
Ne diyor ya? Uzun zaman oldu diyor.
I had forgotten. Beauty.
Güzelliğini unutmuşum diyor.
Tyr, in your travels, did you ever hear the giants talk about Loki?
I'm sorry. That name doesn't sound familiar. The giants are... were very private people.
Makes sense.
Perhaps after a rest.
Nereye geldik lan? Aha, arkada kapı var. Biz tabi arkaya gidersek nereye gideriz? Kapıdan geçersek nereye gideriz? Buradan da bu tarafa gidiyor. Allah Allah. Nereye geldik böyle? Böyle gidersek. Geliyorlar mı? Geliyorlar. Burası yuvarlak bir şekilde dönüyor. Buraya geliyor geri. Ee, burada yine bir katakulliler var. Bir şeyler yapacağız burada demek ki. Buradan gireceğiz herhalde. Her yer buz. Buraları biraz ışıklandıralım şöyle. Neyse burada bırakalım. Allah vuruyoruz kanka ya. Dur bakalım şuradan girsek nereye gidecek?
A treehouse.
Ağaç eve geldik.
Lord Tyr,
Wow.
You're really alive.
Am I? I wonder.
Okay.
He's just tired. I promised him some food and a room to rest in.
Yol yorgunu. Yemek ve oda sözü veriyorum.
Ah, of course you did.
Ah sen yok.
Well, let's see what we can do. Please, come inside.
Ne kadar büyük ya cücenin yanında.
Uh, we'll be right in.
Well, I'll be.
Bu gitti. Ağaç eve girdi. Ağaç ev de mükemmelmiş ya. Mekanlara bir bak.
Father, you coming?
Geleceğiz oğlum, geleceğiz. Bir dur. Şuraları bir ke- keşfedelim. Şuralara bir keşfedelim. Bak yine kuşlar kuşlar ötüyor. Mekan güzel. Üf, ağacın altına neler yapmışlar. Demir altından işlemeler yapmışlar. Neyse, içeri girmeden burada bir mola veriyoruz arkadaşlar. Durduralım bakalım. Haydi görüşürüz.